Vicdanlı olmaktır insan olmak. Üzülenle üzülebilmek, sevinenle sevinebilmektir. Bazen tanımadığımız insanlar için bile canımızın yanmasıdır. Yaralara sahip olmaktır insan olmak. O yaralar iyileşirken öğrenmektir bir şeyleri, ama yaralarımız ne kadar derin olsa da iyileşeceğimize inanıp mücadeleye devam etmektir. Hatalar yapmaktır ve sonra aynı şeyleri yaşamaktan her seferinde korkmaktır insan olmak. Sevdiklerin için endişelenmektir. Sevebilmektir, sevilmektir, incitmemektir. Bazen kalabalıklarda, bazen de yalnızlıkta kaybolmaktır. Zamana karşı yarışmaktır. Hiç bitmeyecekmiş gibi yaşayıp iyi şeylerin değerini kaybedince anlamaktır. Ve ne olursa olsun bir umutla nefes almaya devam etmektir insan olmak. Allah'tan başkasına ihtiyaç duyan herkes fakirdir. Aşk oduna yanmayanlar, öleceğim sanmayanlar, göz açıp uyanmayanlar şöyle gaflet bastı gider demiş Yunus Emre. Güneşe teşekkür etmek istiyorsan önce gözlerini verene şükretmelisin demiş Hazreti Mevlana. Çok kelimesini hayatından uzak tut. Mesela bir insanı çok sevme, çok özleme, çok güvenme, çok taviz verme. Unutma, bu kelimeyi kalbinden söküp atmazsan ileride çok acı çekersin. Kimsenin sesini duymadığını sandığın anlarda aklına şu ayet gelsin. Allah işiten ve bilendir.
Bazen hayatın bir nefeste bitebileceğini unutup o kadar sahipleniyoruz ki dünyayı. Halbuki bir adım ötesi net değil. Yaşadığın her anın değerini bilmek en güzel nimet olsa gerek. İnsan var, insanda ziyan olur. İnsan var, insanda şifa bulur. İlaç olanlara rast getirsin Mevlam cümlemizi. Bazen söylediklerini anlayan birine değil, söylemediklerini anlayan birine ihtiyaç duyar insan. Hepimiz bir gün ansızın duracak olan bir kalbi taşıyoruz. Ama hiç durmayacakmış gibi yaşıyoruz. Ne acı. Gün doğar kimse bilmez neler var heybesinde. Yolcuya selamet, borçluya eda, dertliye deva, hastaya şifa olsun inşallah.